Elimde değil, bu hasretim bitmiyor. Üstelik gittikçe gittikçe artıyor. Kabe'den bahsediyorum. Bu hasrete dayanmak istemiyorum. Çok gittin yeter diyenleri anlıyorum ama kale almıyorum. Onlar aşksız doğmuş, aşksız yaşar ve aşksız ölürler. Ama oradan gelip de gözyaşlarıyla coşanlar var ya, işte ben onlarla çılgınca ağlıyorum. Her karesini bir daha, bir daha hatırlıyor, her santimine secde ediyor, gözyaşlarımla her kareyi öpmek, her kareyi kirpiklerimle temizlemek istiyorum. Onlar tavaftayken onlara sonsuz bir teslimiyetle eşlik ediyor, kalbimi Kabe'nin her taşına, her köşesine yaslamak istiyorum. Orada yapılan her secde kalbime ümit olup yerleşiyor. Kalbim Mekke yollarından vazgeçmiyor. Dönmek gerektiğinde kalbimi Hacer-ül Esved'e rehin koyuyorum. Adımlarımı, gönlümü, hayallerimi orada bırakıp dönüyorum. Ben bu aşkla yanıyor, yanıyor ve yanıyorum ve gitmek için her sene çareler arıyorum. Ya Rabbi, beni ve bütün isteyenleri tavafa çağır. Şükrümüzü arttır, hasretimi vuslatınla tamamla. Senin çağırdığını duyarım. Ben orada senin secdende eriyip biterim ama aşkınla her an bir daha, bir daha, bir daha doğarım, doğarım, doğarım.